Herkese merhaba güzel insanlar. Hepiniz videomuza hoş geldiniz. Öncelikle bugün sizlerle birlikte ufak bir piyasayı analiz edeceğiz. Grafik üstünde yorumlayacağız. Biliyorsunuz iki gün önce bir tane video attım ve orada biraz sohbet, biraz işte düşüncelerimden söz ettim. Şimdi son duruma bakalım sizlerle birlikte grafik üzerinde ve ne olabilir, ne bitebilir bunları konuşalım. Ama videomuza geçmeden önce beni X'ten kesinlikle takip etmenizi istiyorum. Çünkü oradan hızlı bir şekilde etkileşim kurabiliyorum sizlerle birlikte. Kasım'dan sonra çok güzel bir dönem bizi bekliyor. Hala da arkasındayım sözümün. Ve bu dönem içerisinde her zaman canlı yayın açıp video çekemeyeceğim için buradan hızlı bir şekilde etkileşimde bulunuyorum sizlerle. Bak mesela Kagen diye bir coin'e söylemişim. İşte yirmi iki sentte. Söyledikten sonra nereye gitmiş coin mesela? Hemen bakalım sizlerle birlikte. Şurada paylaştım coin'u bak. Tam burada en dip seviyede. Sonrasında yüzde yetmiş üç yaptı. Gördüğünüz gibi. Yani, e, birazcık da Binance Alpha coinlerinle böyle gördüğüm ışık yakan coinleri X'ten paylaşacağım. Bilginiz olsun. Bu yüzden buradan da takip etmenizi istiyorum sizlerden. Ayrıca biliyorsunuz ki formlar açıyorum arada ve şu anda sadece iki kişi alacağım. Bu yolu benimle yürümek isteyenler, boğa döneminde o sert çıkışlarda ne yapacağını bilmeyenler, nerede satacağını ve hangi coinlere geçeceğini, çünkü hepsi yüksekte olacak veyahut da paranıza göre nasıl bir şekilde ilerlemeniz gerekiyorsa hepsini ben ayarlayacağım bizzat. Bu formu doldurursanız, gerekli kriterleri sağlarsanız ben sizlere geri dönüş sağlayacağım. Ve boğa döneminde beraber maksimum kazancı alacağımızı umuyorum hep birlikte. Doldurduğunuz zaman geri dönüş sağlarım zaten. Şimdi geçelim Bitcoin'deki son duruma. Bitcoin'e baktığım zaman dört saatlikte şu anda direncin üstünde kapanış yaptı. Yani yüz on üç bin üç yüz doksan üç seviyesinde. İkinci yer olarak nereye gidebilir tabii ki de hemen sizlerle paylaşayım. Şu nokta var. yüz on beş bin sekiz yüz dolar. Burası kapanışa doğru gelebilir. Bilginiz olsun. Saat gece üçe giderken gelebilir. Ve yüz on yedi bin dolarlarda masada olabilir ama sizlere hem X üzerinden hem videolarımda hem de canlı yayınımda şunu söyledim. on altı Ekim tarihindeydik ve ortalama yüz on bir bin dolardaydık. Demiştim ki Fed'e doğru giderken yirmi dokuzunda Fed toplantısı var. yüz beş ile yüz yedi aralığına düşebiliriz. Gördüğünüz gibi kapanış bazlı yüz beşi tuttu ve ondan sonrasında yaklaştığımız tarihte, Fed'e yaklaştığımız tarihte şu anda dört gün var. Ortalama yüz yirmi bin dolarları görebiliriz dedim. Şu anda yüz on üç bin dolardayız. dört günümüz var.
Bu dört gün içerisinde Bitcoin yüz yirmi bin dolarları görme ihtimali çok yüksek güzel insanlar. Ve söylediğim harfi harfiyen hem Bitcoin'de hem de Ethereum'da olduğunu görüyoruz. Şimdi haftalık bazda bakacağım, bir de dört saatlikte bir şey göstereceğim sizlere. Şimdi haftalık bazda zaten düşmemiz gereken alana düştük. Ve şu anda yirmi günlük hareketli ortalamamızın üzerinde kapatmaya gidiyoruz. Red yedik haftalık bazda şu anda buradan. Direncimiz yüz on dört bin dolarlar. Üstüne atarsak bu gördüğünüz yüz yirmi bin dolarlara kadar gideceğiz yeni hafta içerisinde. Ortalama kapanışa yedi saat sekiz saat var. Ve eğer ki yüz on dört bin dolarların yukarısına kapanış gelirse yeni hafta içinde yüz yirmi bin dolarlar gelir. Şimdi dört saatlikte sizlere bir şey göstermek istiyorum ve yükselişi tam teyit edelim. Bu gördüğünüz mavi çizgi iki yüz günlük hareketli ortalama ve bayağıdır altındaydı. Şimdi buraya takıldı. Şu anda bu tabloya baktığım zaman bak burada gördüğünüz gibi takıldı ve aşağı düştü. Takıldı aşağı düştü olmayacak. Yukarı gitti olacak. Göreceksiniz sert bir hareket geliyor yakın zaman içerisinde. yüz on altı bin, yüz on beş bin sekiz yüz dolarlara kadar. Sonrasında zaman içerisinde dört gün içerisinde daha doğrusu yüz on dokuz yüz yirmili bantların geldiğini göreceğiz. Peki Ethereum'da durum ne? Ethereum dört bin yüz yirmi dört dolar seviyesine kadar yükselebilirim diyor. Ve ondan sonra oranın da üzerinde kapatırsa bu da bayağıdır dört saatlikte iki yüz günlüğün altında. Sonrasında dört bin iki yüze giderim diyor. Ama dört bin iki yüzü geçersem tekrar dört bin yedi yüz, dört bin sekiz yüz denerim diyor. Lakin burada olay biraz daha farklı. Çok cılız bir A T H kırdıktan sonra Ethereum geri çekildi ve ekümüle moda girdi. Ne kadar da böyle sert düşüşlerle karşılaşsa bak burada piyasamızla birlikte buradan toparlayıp çok sert bir şekilde zirve kıracak. Ve beş bin iki yüz, beş bin altı yüz, beş bin sekiz yüz buraları gelecek adım adım. Bu da Kasım ayı içerisinde gerçekleşecek. Peki şunu söyle diyorsunuz bana. Kasım ayından evet beklentim yüksek ama Kasım ayında rally başlamayacak. Kasım ayından sonra bu rally başlayacak. Ve Kasım'ın yirmi beşinden sonra, yirmi altısından sonra daha da iyi bir piyasaya gireceğimizi düşünüyorum. Bunun nedeni şu: Others'ın dipte olması, Bitcoin dominansının yüksekte olması ve Total iki, Total üçün gerekli yerlere, gerekli yerlere düşüp yukarı gidecek olması. Bu zaten apaçık görünüyor. Bu büyük bir patlatma iğnesiydi. Spotçular değil, futures yani vadeli işlem açanları patlatma iğnesiydi. Bu yüzden Kasım'dan sonrasını ben çok olumlu görüyorum. Bilginiz olsun. Ve doğruyu söylemem gerekirse olay sizin bu grafikte baktığınız kadar da değil. Ben size göstermediğim şeyleri de gelip burada izahını ve anlatımını sunuyorum. Ve diyorum ki çok basit şekilde işte Kasım'dan sonra çıkması lazım yavaş bir şekilde.
Yani şu anda mesela ne olacak? Bunu size şu şekilde boş bir tablo üstünde göstereyim. Şimdi mesela çoğu altcoin böyle aşağı düştü, sonrasında hafif çıktı. Sonrasında bir daha bu aşağı şu noktasında aşağısına düştü ya. Şimdi buradan gidecekler yukarı doğru Kasım'dan sonra. Mesela buradan buraya baz aldım mı üç kat yapmış olacak mesela. Sonra burada yataya gidecek. Kasım'dan sonra olmuş olacak bu. Sonra sırası gelen gördüğünüz gibi şöyle mumlar atacak. Yani bu her coin değil. Bu major dediğim coinler için geçerli değil bu. Ripple için geçerli değil. Veyahut da B N B için geçerli değil bu dediğim. B N B için şu olur. Yavaş yavaş çıkar sürekli. Sürekli çıkar. Ripple için sürekli yavaş yavaş çıkar. Ama mesela atmasyon konuşuyorum. M T L coin. Gider. Bu böyle bu şekilde yapmıştır. Gider yükselir yükselir yavaş bir şekilde yataya gider. Sonra bir bakmışsın bir günde dört kat daha atmış. Anladın mı? Bu şekilde M T L gibi coinler veyahut da Flux gibi coinler bir anda tek mum atmış. Bu şekilde göreceksiniz. A C H gibi coinler. Hala daha güncel olarak A C H tutmaya devam etmekteyim. Sevdiğim, saydığım ve güvendiğim projelerden bir tanesi. Hep söylerim zaten. Yani herhangi bir problem de yok. Bunu da bir dipnot olarak geçeyim. Bu yüzden Kasım'da şak diye yüz kat <laughs> görmeyeceğiz. Rally olmayacak. Yavaş yavaş sonrasında başlayacaklar. Daha dominans düşecek. Total iki, total üç yükselecek. Altcoin'lerin dominansı yükselecek. Bu hala daha kırabilmiş değil. Bak burayı koruyor. Tekrar desteği bugün geri kazanacak. Bu geri kazandıktan sonra ne demek oluyor? Diyor ki haftalık kapanıştan sonra ben altcoin'ler olarak yavaş yavaş yukarı gideceğim demek oluyor. E ben size şunu da söylüyorum. Bitcoin yüz yirmiye gidecek ama giderken altcoin'lerimiz yine çıkmayacak. Bunu da söylüyorum sizlere. Yavaş yavaş gidenler tabii ki de olacak elbette. Ama bu saatten sonra çok ufak da olsa alfadan, Binance'ın alfa bölümünden coin'ler vereceğim. Niye? Bitcoin'le bağı yok. Yani tutturma yüzdem daha yüksek. Bak mesela Kagen'i söyledim, yüzde yetmiş yaptı. Uzun sürenin ardına söylediğim bir coin yükseldi. Ve devam da edecek yüksek ölçüde. Niye? Bitcoin'e bağlı bir coin değil. Ben sizlere ne söylesem düşüyor. Çünkü Binance içindeki coinler sürekli botlara bağlı olduğu için sürekli düşüyor. Buna ne sizin yapabileceğiniz bir şey var ne de benim. Burada da anlayışlı olmak zorundayız. Anlatmak istediklerim bu kadardı. Beni dediğim gibi X'ten takip etmeyi unutmayın. Ve videolarımıza da like atmanızı istiyorum sizlerden. Yorum yapamıyorsunuz çünkü kapalı ama açacağım bu videoda. Yorum yapmanızı da bekliyorum. Buraya kadar dinlemiş olanlar mavi bir kalp atsın. Anlayayım sonuna kadar dinlediğini. Ayrıca formu da doldurduğunuz zaman iki kişi alacağım, fazla değil bu sefer. Açıktan dolayı. Beraber yol yürüme fırsatı sunacağım işte sizlere. Burada mesela kendiniz iki kazanacaksanız boğa sezonu içerisinde benimle on kazanacaksınız. Hata yapmayacaksınız. Nereden gireceğiniz belli olacak. Nereden çıkacağınız belli olacak. Bizzat ben elinizden tutacağım ve bu yolu beraber yürüyeceğiz diyorum. Ben Kadir Kalaycı. Kanalımıza abone olmayı, videolarımıza daha çok like atmayı unutmayalım. Öpüyorum sizleri.